Merhaba arkadaşlar. Bugün saklambaç oynayacağız.
Evet ama ben, ben varım.
Bir de bazı şeyler yapacağız.
Evet ben, ben de varım.
İnşallah güzel geçer.
Abi kardeşim de var yanımda abi.
Yanında kardeşim de var.
Evet hop. Belki ben ben niye molarım?
Şimdi
Yeşil. Yeşil hali olmak istiyorum ben. Hop. Hop. Abi ne yapacağım bak. Abi. B B B B B B. Neredesin? Dedim. Badu badu kada.
bunu sana vermeyeceğim.
Bacuka bacuka. Çuça. Çuça çuça. Abi ondan sonra benim video kartından sonra benim video kartıma geçeceğim.
Ver, ver.
Siz ikimiz de yeşil olacağız. Moral kötü. Hadi olsun. Ay şimdi şartın topu işte. Ama tabii ki de dolapları açabiliyoruz. Ama en sonunda ne var? Ben gibi. Bak adada. Bakın.
Ege, Arzu ablanın tuvaleti
Hadi. Altın top.
Ege bizimki bitti mi diyorum. Ege dün Arzu ablanın tuvaleti temiz miydi?
Pes edeceğim. Gireceğim. Pişman ya. Niye kapattın?
Kesin bile anlıyor artık ya.
Merhaba arkadaşlar.
Benimki ne zaman temiz olacak böyle her şeyiyle acaba?
Ama video kaydını burada yapacağız.
Altın top.
Altın top mu oldu?
Altın top oldum ben.
Altın top.
Lan kapat şunu ya. Başım şişti.
Neredesin? Acı bibi. Acı biber. Acı. Acı biber. Acı bibi. Ya niye acı bibi? Acı bibi. Acı bibi. Acı bibi ya. Ha böyle çok şey.
Hadi lan. Savaş lan.
İyi.
Ne oldu lan?
Zarar kapat orayı.
Şirketiniz için vergi avantajı ve operasyonel kolaylık, çalışanlarınız için on binlerce noktada harcama özgürlüğü. Multi
Niye gülüyorsun kardeşim? He? Niye gülüyorsun sadece?
Bak çünkü yokum. Hayır abi sen saklan. Hadi ben çağırıyorum.
Git. Git. Tamam saklandım.
Tamam. Aa bak şimdiden buldu. Nanana çiçek olmaz.
Sen neredesin? Ha orada mısın? Ben o orada hiç değilim.
Ya bakamazsın.
<laughs>
Bakamazsın kardeşim.
Burada, burada. Abi, sen benimle gıcık mı yapıyorsun?
Ben cırcır yapıyorum.
Öyle.
Görüyorum ben seni şu an. Ne yapıyorsun sen orada lan? Gel gel. Gel gel. Gel.
Ben artık
Kaan bak. Bak kardeşim diyorsun.
Ya!
Tamam yersen mi?
Anneanne. Ay termometre var. Abi termometre var.
Bak.
Hile.
Bak.
Abi hile yok. Hile yok.
Tam bak. Bak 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 bak.
Abi. Tamam da ama hile yok. Termometre var. Termometre var. Ay yakın diyor. Burada ya. Abim ya. Aa çok yakın dedi. Burada ya. Burada tam.
Nereden biliyorsun?
Çünkü orada her silah falan bir şey var. Burada resmen böyle daha şeydim çok zor olurdu. Şuna bak. Hadi abi silah sende.
Yo ben burada değilim ki.
Ya orada.
Ya. Çalıların içinde saklanınca bak hiç görünmüyorum.
Hadi dön, dön, hadi. Hadi abi silah sende. Şar. Hadi bakalım. Ben şarıyorum. Hadi şar şarıyorsun.
Dur bir dur. Daha saymadım. Üç deyince saklan.
Bir.
Saklan.
Tamam. Abi ama ben iki kere çağırdım. Sen de iki kere çağıracaksın. Öyle bir şey yok. Ya bakma.
Tamam tamam.
Ay seninle küstüm ya.
Lan görmedim ki.
Bilmiyorum.
Hadi.
Tamam oldu. Oo.
Dövmeni. Termometre var.
Mantına.
Ne? Yoğurt koy.
Ege sen?
Ne?
Yoğurt dökecek misin?
Makarna mı?
Mantı.
Ne? Mantı yok tabii ki de.
Sarımsak koyabilir miyim?
Yok.
Ama sarımsaklı çok daha güzel oluyor. Bir tane küçük koyayım mı?
Şii. Çok yaklaştın. Ay. Her yer ortada. Her yer.
Lan sıcak gösteriyor bu musun? Aa, burada daha da çok arttı, dur. Şu. Lan bu çiçeği anladım. Bu çiçek yoktu gibi. Aa! Burada kim varmış?
Ya! Ya!
Tamam sıra sen say.
Ay çok zordu değil mi?
Yo kolaydı.
Tamam hadi. Lan. Abi hadi.
Sayıyorum ben buraya. Ay sen sayıyorsun.
Evet.
Say. Say hadi.
Çağırıyorum. Hadi. Yürü.
Ya olmuştu ya, saklanmaydım.
Yap. Oldu mu?
Hayır.
Tamam ya ben çağırıyorum.
Çınar. İçeriye geçer misin?
Tamam oldu.
Ali.
Tamam.
Çınar. Gelin istiyorsanız bu holde yiyin gel.
Sen
Gel.
Biliyorum. Tam geldi. Tamam hadi bakın hadi. Ama bunlar imkansız. Aa, oraya gitmen yanlış oldu bence.
Üzerine sos falan istemiyor musunuz?
Hayır.
Gerçekten mi ya?
Ben işte işte yok ya.
Çok istiyorum.
Bakayım sosu var mı? Tuzu daha doğrusu.
Hayır yanlış yer. Futbol sahası. Öf, kontrol etmeni öneririm. Ne bu ne? Ha, tuz mu?
Abi termometre var.
Tabii tuz senin kaşığına gelmiş olabilir tam dökerken şeye.
Termometre var.
Karıştır kaşığı.
Termometre var. Ne olmuş?
Hmm.
Şimdi termometreden çok yakın diyor.
Ya havle ve la kuvvete illa billahil aliyyül azim. Termometrenize diyeceğim bir şey şimdi.
Çok yakın.
Görmen gerekiyor artık ya.
Ne?
Görmen gerekiyor artık. Nasıl girdim sence buraya? Diğer tarafı kontrol et.
Ya.
Diğer tarafı kontrol et. Orada da var. Orada da var bir tane kutu.
Ya. Abi.
<laughs> Vurma.
Vurdum. O, o sensin.
Su sen de yanına yoğurt istiyor musun?
Ya.
Ha?
Merhaba.
Ya. <laughs> Ya. <laughs> Ballerini cappuccino.
Bir tane. Baba anne.
Hadi sen. Hadi sen. Ala.
Anne mantının üzerine çıkıyormuş.
<laughs>
Mantının mı?
Ya bunun üstüne pıt yapayım da. Abi pıt yapıyorum üstüne. Pıt pıt.
Yapma yapma yapma.
Ama hadi sıra sen, sen de çağıracaksın. Çağıracaksın abi.
Ama nasıl? Lan ben orada duvarın içine girdim ha. Oku, o yüzden iki taraftan tut.
Al canım.
Der.
Yiyeceğim.
Sen çağıracaksın abi.
Biraz attım ama.
Ya video, video kaydı değil mi? Ha, video kaydım diyorum.
Videoyu yayınlayayım, izle nasıl girdiğimi görürsün.
Neredesin? Hadi sen çağıracaksın. Hadi. Hadi ya. Sen. Hadi sen sen kamera. Hadi. Hadi ya.
Sayıyorum.
Abi sen yiyorsun.
Tamam hadi gerçek sayayım hadi.
Sen yiyorsun.
Hmm. Bakmıyorum ki.
İçeyim mi?
Anne, içecek var mı?
Ne istiyorsun?
Anne bana su getirsene.
Yoğurtlu ya o, ne bileyim yani içeceğe gerek var mı yoğurtlu olan şeyde?
Oh, çok iyi. Aç diyor. Aç.
Tamam da o yoğurtlu ya, o yüzden yoğurtlu şeylerin üzerine ice mi içeceğim?
Evet.
Biraz uyumsuz oluyor sanki.
Ben su içeceğim.
O zaman ben de su içeceğim.
Tamam.
Ama ben ice tea istiyorum.
Ama onunla ice gider mi Ege ya? Bir önce yemeğini ye.
Abi. Abi.
Abin su içiyor sadece.
Ya.
Gel şuraya gel, yedireyim ben gel.
Ee, abi.
Gel soğuk soğuk.
<laughs>
Ah.
Getireceğim dur. Ağzını hemen nasıl çekti ya.
Niye hala kokuyor lan?
Ciğerinize işte de orada çıktınız dışarıya. Şimdi şöyle daldır daldır ye de yoğurdu da gel. Uburix. Bütün nişasta şeyle, hamur işi şeyleri yiyorsun.
Aborix'im ben çünkü. Aborix. Aborix kanatlandırır.
Oldu mu?
Anladım.
Ben bu hafta yayın yasağı getiriyorum. Haberiniz olsun.
Bitti.
Yayın yasağı.
Çok ciddi yayın yasağı getireceğim size. Çünkü siz artık yine uçtunuz yani.
Ha, bitti.
Adam böyle yirmi dört saatini telefonda geçirir mi ya?
Ne zaman şu oldu?
Ben doldururum.
Hmm. Bu mavi çiçek çiçeğimiz. Kısaldı buralarda bir yerde. Şu pembe çiçek. Yarısı dışarıda.
İlla billahi aliyyil azim ya.
Ben bir daha sayıyorum.
Bir ne kadar yavaş yiyorsun.
Abi sen soracaksın. Ben soracağım. Tamam.
Ağzını şapırdatmadan yemek ye. Bak insanlar senden iğrenir.